Hepinize merhaba arkadaşlar, Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine CanPlay'in kanalına davetliyiz, aslında onun Survival serisine davetliyiz. Bilmeyen arkadaşlar için ilk olarak onun kanalında yayınlanıyor. Yeniden hoş geldiniz gençler. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden bakalım. Evet Can, en son ne yapmıştık?
Evet, en son ne yapmıştık? Baya baya bir şey yaptık. Bomba gibi bir giriş yapalım abi.
Bomba gibi diyorsun ama nerelere ne yaptığımızı ben bile hatırlamıyorum ya. Şöyle bir bakalım.
Bak şimdi ilk başta biz tabii bir güzel bir duvar çekmiştik etrafa.
Ha hatırladım ya, bayağı oldu ya.
Baya oldu ama biz yani kayıt etmediğimiz günlerde uyuyalım gel, tamam uyuyalım.
Ama bir dakika. Bir uyusak iyiydi ya, bu canavarlar şimdi. Bir içeri girelim ya.
Tamam, bir uyku iyi gider.
Bak benim burada texture pack var bu arada. Bu arada yaratık var diyor ya.
Evet, yaratık var diyor.
Of.
Şunu bir halledemedik ya. Biz en iyisi evin etrafına bir çit falan örelim.
Çit değil ya. Şey koyuyorum, meşale koyuyorum, yine geliyorlar.
Tam meşale yok, meşaleler yok arka tarafta, biliyor musun?
Ne lan?
Açan bak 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 geliyor.
Oha oha hey hey. Bu arada bende texture pack var arkadaşlar.
Hey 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 hey.
Texture pack A P K halinde ve beta halinde şu an, biliyorsunuz ki daha önce bunu vermiştim ama.
Şunları atmışken at ya, yerlere atacağız. Biz buralara daha sonra balkabaklı falan şeyler yapalım.
Ne oluyor lan?
Aha. Vay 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 vay, çakallara bak.
Oğlum bunu, oğlum bozuk lan, bendeki texture pack bozuk ya. Şuradan kaçıyorum ya.
Haydi. Dur ben şunları öldüreyim arkadan. O ne oluyor lan?
Arkadaş bunlar beni öldürecek.
Oğlum kim vuruyor bana? Bunun haricinde başka birisi mi var?
Bendeki texture pack hatalı gençler, onu söyleyeyim. Beta versiyon olduğu için hata veriyor. Fark etmişsinizdir zaten. Ki ne oldu ya?
Oğlum bu ne? Yerden gelen ne böyle? Allah domuzmuş ya.
Bu arada gündüz oldu zaten ya. Evet bakın.
Evet, gündüz oldu. Evet, zaten etrafı da en azından görmüş oldu arkadaşlar.
Evet. Duvarlar fark etmişsinizdir arkadaşlar. Duvarları örmüştük ama videolar. O burası ne lan böyle kalmış böyle. Su falan var kenarda köşede.
Nasıl yani ya?
Ha bu arada şuraya da geçtim, göstermedim.
Ya orada ne o ya? Dur bir dakika.
Gel gel ahıra gel.
Ben ekmek falan alayım da.
Evet arkadaşlar. Ulan bu Texas'taki.
Ha, ahır. Şimdi ahıra gidelim arkadaşlar. Aynen, ahır harika ya. Yani
Can Allah belanı versin. Lan çok pis kokuyor lan. Oğlum bu ne lan, bok kokuyor burası. Yemin ediyorum bok kokuyor.
o oğlum da ne işte, köy kokusu bu.
Bu ne lan?
Doğal doğal koku bu.
Bu ne oğlum? Böyle buna ne gerek var Can? Bu ne? Bu ne?
Ya olsun, hayvanlar hayvanlar kaçar, bir de üste çıkarlar.
Bu saç.
Ondan sonra bo, bo, burayı da bok yapmasınlar yani, sıçmasınlar buraya.
Bu ne saçma şey ya? Ya saçma sapan şeyler yapma.
Burada da var yani, gördüğünüz gibi ahır evimiz oluştu.
Oğlum aşağıdan koku geliyor. Sen buraya ev bina yapıyorsun.
Saman samanlıktan kaldıramadık, hadi yürü.
Neyse aşağı inelim. Bugün
Hadi bakalım. Bugün yani yaptığımız yerleri gösteriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu haritadan sonra beşinci yani beşinci serimiz oluyor. Benim olarak beşinci. Cem abinizin sanırım altıncı olmuş oluyor ama benim oyunuma göre gidiyorduk bildiğiniz üzere. beşinci seride de haritayı paylaşacağız arkadaşlar ve Bu haritayı sizler de oynayabileceksiniz. Tabii alt, alt tarafı, madene giriş tarafında da sandık taraflarında neler yapmıştık biliyorsun.
Ben evet sandık sandık odası yapmışsın. Onu da göstereyim. Böyle saçma sapan sandık odaları, sanki hapishaneye girmişim de hücreler varmış gibi gözüküyor.
Evet.
Neyse burası da iyi olmuş, fena değil. Evet şimdi ne yapalım? Madene inelim ya bugün. Ha Can, e, şey gelmiştir, redstone geldi artık on üç sıfır biliyorsun ki.
Ha, redstone, evet. Artık madene inme zamanı da geldi.
Bende demir var, istiyorsan bir demir kapı falan yapalım ama onu maden kapısına yapsak daha iyi olur bence.
Yapalım. Aynen. Ama şimdi mi yapacaksın?
Neredeydi lan demir?
Bilmiyorum, demir yukarıdaydı sanırım.
Bir dakika, bir de plaka falan yapalım.
Bir açsam bir sandıklara bak.
Evet demir burada, yerini biliyordum zaten, merak etme. Ama şimdi bir dakika, plaka için.
He he bir de bir dakika bir şey diyeceğim. Bizim taş kesiciler burada duruyor.
Evet gençler, onlar da artık böyle hatıra olarak kaldı. Gördüğünüz gibi taş kesici artık o kadar anlatmıştım, boşa gitti can.
<laughs> Aynen, boşa gitti.
<laughs>
Harbi boşa gitti yani.
Neyse bakın artık çalışmıyor. Kreatif modda da bulunuyor ama çalışmıyor. Artık e, taşları nereden yapıyoruz? Normal çalışma masasından, crafting table'dan yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar artık çalışmıyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi crafting table'a gideyim, şu demir kapıyı bir oluşturayım ben.
Bir oluştur bakalım, sen de oluştur. Ben de alt tarafa gideyim bir göstereyim maden girişini.
Evet bir tane yaptım. Bir de plaka yapacağız. Şurada olacaktı o.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da işte madene buradan ineceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Yani gayet iyi gideceğiz buradan. Ya, yardıracağız yani resmen.
Aşağı bir dakika, şu kapıda.
Yaptın mı sen kapıyı? Kapıyı yaptın mı?
Aslında Can ilk başta normal mi inseydik yoksa maden olarak mı açsaydık bilmiyorum.
Yani bence ma ma
Burada bir delik vardı Can. Orası neresiydi? Bir yerdeydi o.
nasıl bir delik vardı ya? Valla bilmiyorum da buralarda bir yerlerdeydi aslında.
Yani bir yerden direkt dışarı çıkıyordu, kapatmıştık.
Kapattık biz değil mi üstüne?
Tamam burada bu kadar yeterli olur gibisinden ama pek yeterli olmaz aslında burası.
Aynen. Ya biz
Neyse şimdi şöyle bir istiyorsan dur şunu e, başlatayım.
oğlum biz bu merdivenden yapmamız lazım yalnız. Bu merdivenden yok şu an.
Bu arada fark ettiniz mi gençler, ben Minecraft Pocket Edition'a geçtim. Windows on Edition'ı istemiyordunuz. P C Crafting olduğu için pek anlayamıyordunuz ama Minecraft'ı öğrenmek istiyorsanız tabii ki de Minecraft Pocket Edition üzerinden oynamanız daha etkin olabilirdi.
Ben başlıyorum o zaman. Evet, bence e, böyle olması daha iyi oldu. Çünkü uzak mesafeden yani zor oluyordu ikimiz için de, değil mi?
Evet Can burasıymış. Maden burada.
Aynen.
Oğlum bu nasıl bir meşale ya? Bende bir meşale var. Öyle böyle değil. Sanki elimde lav tutuyormuş gibi oluyor. Bozuk ya. Texture pack.
Bu, bu şeyler ye- yetecek mi yalnız bize?
Neyse bir dahakine değiştiririz bunu. Torç mu? Meşale mi?
Gerçi ben meşale yaptım da yok yani şey. Almışken alalım ya. Kömür mömür ne varsa bulalım. Yani
Oho burada resmen kömür madeniymiş burası.
biz enchantment'ları ne zaman yapacağız? Büyü şeylerini falan acaba? Hangisi, ne zaman yapabiliriz?
Valla büyü masasını altıncı bölümde falan yapalım. Arkadaşlar beşinci bölümde de sürpriz bir yer yapmayı düşünüyoruz. Ama onu da video arkasında yaparız çünkü çok uzun sürebilir. Ne oluyor lan? Oğlum saldırıyorlar bunlar.
Allah Allah.
Bu arada canım benim çok fena azalmış. Bir yemek yesem iyi olacak.
Bu ne lan?
Oğlum niye yemiyor?
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Oğlum yarasa vuruyor mu?
Hayır oğlum, işte iskelet çakıyor, ok atıyor. Görmüyor musun?
Biz en yüksekte oynuyoruz herhalde değil mi yine?
Evet, en yüksekte. Şimdi bir dakika. Şunları alalım arkadaşlar. Önce bir kömür işini halledelim Can.
Oo demir, de, direkt demir çıktı bile. Burada demir varmış zaten.
Önce bir kömür işini halledelim. Hem aynı zamanda şey olsun.
Biz daha önce buraya inmiştik herhalde ya.
Nereye?
Buraya gelmedik mi biz daha önce?
Hayır. Nereye geldik Can? Zaten burası açıldı diye burada bıraktık zaten.
Biz hayır, başka bir maden yeri vardı da oradan inmiştik.
Oraya daha önce inmiştik evet, ama orası oraya işte şeyde video arkasında gitmiştik.
Lavlıydı orası. Aynen, biz atmışken atalım yine.
Şimdi
Yalnız şöyle bir şey var. O yani ona yani bir şey değilmiş ya.
şu kömürleri al da hem seviye kazanırsın hem de
Aldın mı? Alıyoruz. Aa, oo, oğlum burası demir yatağıymış ya resmen.
demir mi kömür mü?
Demir demir. Ben bu oyun demirleri topluyorum tabii, senin haberin yok.
Neyse, sana gelen bize de geliyor Can, fark etmiyor yani.
Yani.
Arkadaşlar artık sürekli video çekeceğiz. Yani e, biz hani nasıl yapmaya çalışıyorduk diyelim. Hani daha kaliteli olsun diye her videoda kısa kısa kesip arka planda çalışıyorduk. Şimdi arka planda çalışmayacağız. Sizin istediğiniz tarzda olacak. Yani sürekli oynayacağız. Hiç arka planda sadece e, büyük craftingleri yapabiliriz arkadaşlar. Onun haricinde videoda yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ne oluyor lan?
Nasıl yani ya? Bir de ya ben bir şey diyeceğim şimdi.
Yarasa mı bu?
Bu yeni hani sürüm geldi ya, bizim sürüm de eskiden kaldı. Peki haritalar Allah kahretmesin.
Sanırım senin dediğini anladım.
Ölüyorum lan.
Sanırım o değişmiyor.
E peki onun çözümü yok mu ya?
Onun çözümü
Zaten hani biz geçen gün de kayıt yapıyorduk.
bilmiyorum Can, denemedim.
Geçen gün de arkadaşlar hani demiş işte siyah ekran sorunu veriyor falan filan. Onu biz de çözemedik hala. Biliyorsun değil mi? Kayıtı yapamamıştık o gün. Devamlı bende siyah ekran veriyordu, hatırladın mı?
Ben ya neredeyim ben, arkadayım ya.
Evet, Cem abimiz çöktü. Yok ben başka bir şey diyorum da o çöktü.
Oğlum ne oluyor lan?
Çöktü. Harbiden çöktü yani. Evet.
Oğlum nereye nereye gidiyorum ben? Bir dakika, şurada ha kömür var.
Bekle bekle, gitme oralara. Ha o oğlum bu. Oğlum her yer yarasa dolmuş ya. İstanbul bu kadar yarasa çıkmıyordu.
Ben de anlamadım, evet. Sanki saldırıyorlarmış gibi de üstüne geliyorlar.
İşte az önce iskelet vuruyor ya, bana şey vuruyor. Yarasa mı vuruyor acaba dedim. Baktım şöyle etrafa. Az önce de ölüyordum ha, haberin olsun.
Yok ya, onu öldürsen gider o. Ama öldürme ya, yazıktır, günahtır Can. Vampirlere saygı duyalım.
Oğlum sen nereye gittin ya?
Sonuçta o da bir Batman.
Neredesin?
Yanındaydım az önce Can, kabak gibi ortadayım. Yazıyı dikkat etmiyorsan ben ne yapayım yani ya? Ben ne yapayım ya?
O, ona. Sen mi attın bu bloğu?
Ya ne atması Can ya?
Oğlum bizim koyduğumuz bloktan var, nasıl oluyor lan?
Ha şeyler mi? Taş, kırık taşları ben koydum.
Ha, evet.
Kırık taşlar. O aldığın kazdığın yerleri şey yap da tekrardan. Geçişlerde zorlanmayalım. O zaman uçurum oluyor, çukur oluyor.
Aynen.
Şunları al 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 al. Hem de daha
Keşfe ke, şimdi maden keşfindeyiz de acaba normal keşfi ne zaman yaparız sence?
ya daha bir katman iniyoruz şu an. Sadece kömür madenleri ve bulsak bulsak demir buluruz. Elmasa inmeyeceğiz hemen. Ama bir ara Nether'a gidelim can. Bu senin hani bir tane fikrin vardı Nether yapma konusunda. Onu da bir yapalım ya.
Nedir yapma konusunda biliyorum.
Bat Batman miydi o?
Bat, Batman, Batman nedir?
Batman Nether. Onu da yapalım. Ben onu bilmiyorum. Sen yaparsın.
Onu ben düşünüp yapacağım da tasarlayacağım ama onun için yün lazım herhalde ya.
Yün, yün buluruz. Koyunlar var zaten ya. O, istiyorsan gidip koyunlarım şey tamam işte bir makas atayım ben onlara.
Koyunlar var canım. Koyunları kesip kesip makasla. Tamam.
Yukarı çıkayım mı istiyorsan çıkayım.
Hadi çıkalım madem, burayı bitirelim şimdilik.
Ne oluyor lan?
Yani madeni daha fazla açmayalım herhalde. Bugünlük böyle mi olsun?
Tamam. Dur şurayı bir kapatalım ya. Nereden geldik biz? Anlamadım.
Zaten biz şey dışında e, oynamaya devam et, etmeliyiz. Sen söyle, kayıt dışında.
Yok. Kayıt dışında edeceğiz işte ama sadece craftingleri yapalım can.
Çünkü sadece böyle kayıt, yani yirmi dakikalık falan kayıtla bu oyun taşıyamayız.
Uzun sürenleri. Oğlum oyun beni trollüyor lan. Ne oluyor oğlum? Beni itiyorsun sen. Nasıl itebiliyorsun?
Nasıl? Ya oyunda bozukluklar var. Ben on üçü anlamadım hiç. Böyle değildi ya.
İçinden ge- Çekilir misin oradan?
Oğlum bana vurmuyor, vuruyorsun ya. Çekil.
Neyse şunları doldur ya. Bunlarla mı uğraşacağım? Ben şey oynamıyorum.
Bu kırık taşlardan da yapmak lazım.
Dokunmatik oynamadığım için şu an zorlanıyorum biraz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha güzel gözüksün diye yapıyorum ama böyle zor oluyor. O yüzden
Bak bundan sonra biz ne yapalım biliyor musun? Bu bölümden sonra bir keşfe çıkalım şöyle bir hayvan keşfine, köpek köpek bulmaya gidelim.
aman kalsın ya.
Bundan, bu diğer videoda. Gördün mü bak?
Bana vurma Can.
Vurmuyorum bak direkt.
Can bana vurdun, üstüme geldin. Gördüm Can.
Allah'ım ya. Olan bana oldu ya. Adam üstüme geldi. Taş kesici, taş kesici.
Lan oraya kapı yapsaydık bari. Bak bu texture pack'in en güzel yanlarından bir tanesi bu cam ama gördüğünüz gibi beta olduğu için şuraları saçma sapan duruyor. Biliyorsunuz blok sayısı değiştiği için onları hala ayarlamamışlar.
Şey dem, şu demirleri şey yapalım, koyalım. Üstüne de makasla kesmeye gidelim hemen.
Ben kömürleri valla bunların içine atıyorum. Burada dursun. Fırının içinde dursun. Şimdi burada başka ne var? Demir falan bende zaten vardı ya.
Şimdi ben bana demir lazım. Demir sandıkta var herhalde.
Demir mi?
Ha, beş tane demir zaten direkt şey yapmaya yarıyor.
Dur şu demirleri ben de yakayım ya.
İki tane, bir tane makas, iki tane makas atıyorum ben.
Kömür de burada yok. Ha, şuraya atayım.
Makas da tamam. Makas istiyor mu? Başka.
Yok ya, sen yaparsın ben alırım.
Tamam, sen nereye gidiyorsun? Ha, sen... Gel o zaman.
Ben mi? Şimdi mi?
Ha bir dakika bir dakika. Bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Bize tahıl lazım ki. Oradaki koyunlardan daha fazla üretelim. Yok, gerek yok ona da ya. Ne gerek var?
Koyuna ne gerek var? Can al yününü geç ya. Ne uğraşıyorsun? Makas atmışsın yere.
Makas mı? Ha benim inventör dolu. O yüzden. Buradan alabiliyoruz mu acaba direkt?
Ya al hadi al. He? Al buradayım ya. Hayır gelsene alsana.
Bir dakika dur. Dur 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 dur. Atayım.
Attım ha, orada duruyor.
Bir dakika. Makas var bende. Makas yaptım ben.
Bunu niye atıyoruz ki?
Alabiliyor muyum peki?
Bu arada bu arkadaşlar sürekli soruluyor.
Ha, alıyorum.
Şu büyülü zırhlar biliyorsunuz yaratıklardan düşüyor. Yani bizim burada saçma sapan hile yapacak gibi bir durumumuz yok. O zaman bir anlamı kalmaz zaten. Niye çekelim ki survival'ı?
Yani.
Saçma olur arkadaşlar. Oğlum bak attın yere almadın. Ben de tekrar aldım ha, onu söyleyeyim. Makas ya, aldım yani. Şu buğdayları toplayayım bari ben de. Boş durmayayım.
Onu bunu geç de.
Oğlum kapı açılıyormuş gibi ses geliyor. Bir daha da açılmıyor. Ne oluyor ya?
Harbi o ses ne ya?
Burada kapı yok da ben... Sen buradaki kapıyı mı iptal ettin? Şuradan mı giriliyordu lan ha?
Şuraya bir koy da bunu. Daha sonra alırım ben onu.
Ya bunun görünümü biraz da şeye benzemiş ya. Minecraft P C'dekine benzemiş. Bendeki texture pack. Bu eski.
P C'deki derken ya.
Geçen sefer böyle değildi bendeki.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Harbi harbi bomba gibi geldik yani. Biliyorsun değil mi?
Memme memme can, bomba bomba değil. <laughs>
Hanzo musun sen?
O filmin amacı.
O ne lan?
Oğlum ben bunları aldım da. Dur bakayım şunu bir atalım ya. Hatırlıyor musun? O filmin amacı yokmuş gibi ama ne saçma bir filmdir ama neyse şimdi sonuçta iyi bir şey anlatmaya çalışmışlar. Nasıl desem?
Ya
İşte insanların hayvanlardan daha da vahşi olduğunu mu gösteriyor?
daha vahşi oldu.
Ne yapıyor? Öyle bir şey.
Oğlum bunun içine koyun nasıl sokmuşuz lan?
<laughs> Neyi?
İneklerin içinde koyun var.
Oğlum nereden atıyor lan? Bu şerefsiz atıyor yine ya. Hay başlayacağım. Oradan çakıyor ya. Lan!
Kim o kim? Kim o?
Lan buna ne?
Nerede o?
Lan görmüyor musun sen?
Geliyorum.
Bebek zombi. Çakıyor.
O çakmıyor. O çakmıyor.
Geberttim onu.
Bak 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 bu.
Hayır bebek zombi. Onu da onu da gördüm.
Bak.
Onu da gördüm.
Tamam, onu hallettim, onu hallettim. Oo bak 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 bak. Ender amca.
Ya tamam boş ver, ilgilenme onlarla ya. Ben ne yapacaktım onu anlamadım. Öldürmeye gidecektim. Tamam öldürdük.
Ender amcayı yolladım buradan. Nereye gitti o da belli değil. Oğlum şuraları her yere şey atmamız lazım ya.
Ya.
Olmayacak böyle.
Ne atacak?
Yere atmamız lazım. Hala çıkıyor bu adamlar.
Oraya şey yaparız ya. Lamba falan yaparız. Kabak falan yaparız.
Yapacağız zaten de. Duvarlara, en azından duvarlara şey örsek. Neydi onun ismi?
Ne öreceksin?
Aman ya işte torç atsak sadece yeter ya.
E at o zaman Can. Kapı.
Atıyorum zaten.
Bizim kapıda bir bozukluk var. Neyse.
Oo ben bir şey diyeceğim. Ben burayı, biz burayı yapmamışız ki.
Ben böyle hiç oynayamıyorum ya.
Resmen du- duvarda kalmış yani bunlar.
Ne o?
Ya duvarın yani kaleyi tam olarak bitirmemişiz ki biz. Taşı örmüşüz. Ne oluyor lan?
Valla senin atan Can.
Ne oldu oğlum? Allah kahretmesin ya.
Lan oğlum.
Creeper nereden çıktı oğlum?
Köylümün bu köylüyü aslında saklasak normal köylüye dönüştürebiliriz ama.
Creeper nereden çıktı geldi?
Ay yarabbi ya. Bir de bununla uğraş.
Allah'ım elimdeki nasıl bir meşaledir.
Neyse böyle kalsın da onu halledelim.
Burası karanlık oğlum, görmüyor musun? Hayvan gibi karanlık var burada.
Oğlum bu deniz ne lan böyle?
At şimdilik dursun, bunları düzeltiriz sonra ya.
Creeper patladı. Aha Creeper'a bak. Az önce patladı zaten, haberim bile yok.
Can can Adana merkez patlıyor herkes.
Patlıyor herkes.
Bir dakika şunu da şöyle. Bak sen karanlıkları fark edemiyor musun?
Evin kenarı. Fark ediyorum, görüyorum ama gel gel. Oo.
Niye atmıyorsun o zaman? Burası ne ya böyle? Burayı hiç düzenlemedim.
Creeper amca geliyor. Bebek Creeper.
Gel gel. Allah kahretsin ya.
Aferin. Aferin sana.
Yok bilerek patlatayım dedim de.
Aferin. <laughs> Aferin. Neyse olsun. Oo oğlum bunları bari alsaydın diyeceğim de ben de alamıyorum ya.
Ya tamam patlasın ya. Oraları zaten düzenleyeceğiz.
Neyse.
Şimdi demir kapıyı yaptık. Şu madenin oraya ben o demir kapıyı koyacağım ya. Boşuna mı yaptım? Bekle. Hayvanları da getirdik. Can yalnız sen yani biz her yeri kapatmışız. Kim at ya lan Allah belanı versin senin ya.
Nasıl kapatmışız ya? Nasıl kapatmışız ya?
Oğlum deniz vardı lan önümüzde. Onu niye kapattın orayı?
Oğlum de, ne yapalım yani? Oraya ayrı bir çıkış yapacağız.
Köprü mü ya? Köprü falan yapacaktık.
Köprü falan yapacağız da.
E tamam da orası açık kalsaydı bir alan ya. Görseydik önümüzü.
Bir çaprazda bir açıklık daha var. Gördün mü? Oraya gittin mi? Sen neredesin ya?
Ben madene ineceğim. Şimdi oradaki o kapıyı yerleştirmek istiyorum.
Geliyorum ben de, bekle.
Hadi bakalım. Aşağı indim.
Sen yaptın mı kapıyı?
Madenden aşağı Kasımpaşa Can.
O ne oğlum ya?
<laughs> Neyse tamam yok bir şey. Bir dakika lan oğlum bak önüme geçme ya.
Oğlum sen buraya ne yapacaksın? Kapı mı yapacaksın?
Önüme geçme vallahi vallahi kafana vururum Can.
Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur.
Darara, darana, na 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 na.
<laughs>
Vallahi vurursan ölürüm.
Gelme bak.
üç hakkım var.
Gelme.
üç hakkım var, vurursan ölürüm.
Ya işte benimle uğraşmanın cezası böyle olur. Çat diye götürürüm.
Ya böyle adamları yemin ediyorum nasıl alıyorlar böyle adamları ya. Neyse şimdi şunu bir patlatayım da yer açılsın ya.
Oğlum bu ne?
Şuraları bir çekil lan çekil. Önüme geçme. Hala anlamıyor ya.
Konuşma ya, konuşma.
Anlamıyor ya adam. Neyse şu dur şimdi. Kapıyı koyacağım oraya.
Oğlum bu flintler ne ya? Çakmak makmak yapalım var diyeceğim.
Ee, buraları açıyorum ya gereksiz yerler.
Benim elim de dolu biliyor musun? Pis pis pislik pislik şeyler elimde kalmış.
Şimdi kapı üç tane kapım var lan.
Bir, bir dakika bir dakika. Sen buraya gitmedin mi ya?
Nereye?
Burada resmen dümdüz alan açtım. Sen mi açtın burayı?
Ah ne yaptık? Aman.
Neresi ya? Dur lan oraya koyma.
Dümdüz.
Merdiven koyacağım oraya.
Tamam ben bir şey yapmıyorum zaten.
Allah'ım şuraya bak. Zindan kapısı gibi. Demir kapıya bak. Süper lan bu texture pack ama işte beta versiyonu. Bir dakika plak.
Oğlum ben onu bunu bırak da biz de yap biz de yapabiliriz ki yani bunu.
Bir tane mi yapmış plaka?
Ne?
Plaka bir tane var.
Biz de yapabiliriz kendimiz texture pack. Uğraşsak.
Oraya bir tane merdiven koyar mısın? Bende vardı ya, bir dakika.
Uğraşsak diyorum, biz de yapabiliriz diyorum.
Herkes yapabilir. Yapın arkadaşlar. Yap. Yap görelim Can.
Yani ama biliyorsun.
Bu nasıl bir merdiven oldu lan?
Sen bana yardımcı olmuyorsun ki.
Heh. Şöyle olsun. Kenarlarını da kapatayım. Şimdi şuraya da yerleştirelim.
Tamam bu, bunu da bitirdikten sonra
Ya Can istiyorsan günde iki tane bile atabiliriz ya.
ee, taş ta, ya sen butonunu yaptın mı yavrum?
Vallahi gerçekten. Ne butonu ya? Ben plaka koydum. Allah. Can orayı kapatırsak çok kötü olacak.
Niye?
Bir tane daha plaka lazım. Yokmuş bende. Bir tane yapmışım yanlışlıkla.
Yürü yavru yürü.
Bu ne lan? Kum mu bu? Dur bakayım.
Ne kumu lan?
Şuraya kazıyorum. Bir tane plaka yapıp getiriyorum. Tamam mı? Bekle.
Tamam hadi yap.
Bu artık kapılara ihtiyacımız kalmadı aslında. Crafting table. Gel buraya. Şimdi neredeydi o? Allah'ım Allah'ım.
Ver ben yapayım ya, ver.
Lan yaptım tamam. Oğlum iki tane yapması lazım.
Ver.
Bir tane daha. Birisi mi var lan bu? Sen misin o?
Benim lan benim. Yaptın mı?
Oğlum iki tane plaka olacaktı. Bir tane var. Nasıl oluyor ya? Neyse. Dur yapayım bir tane.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Nerede? Bir tane yapıyormuş ya. İki tane gösteriyor. Şerefsiz bir tane yapıyor. Kazıklıyor bizi. Gel buraya. Şimdi şurada dursun bulunsun da. Oğlum biz böyle yaparsak yalnız e, buraya düğme mi yapsaydık lan? Redstone ama şeyi kalmayacak. Böyle olmaz oğlum. Yanına koyarsak oluyor muydu bunu?
Vur vur bana vur vur. Biraz daha vur.
Lan çekil çekil. Ne yaptın lan?
Oldu ya oğlum işte.
Nereye koydun onu?
Nereye? Buraya koymuşsun zaten işte.
Bunun yanına atamazsın ki.
Yerde. Ulan bir demir kapı yapacağız. Onu da var ya altını üstüne getirdik.
Merdiven var oğlum. Bunun üstüne atamazsın.
Bu da son olsun adı. Hadi artık yani. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Ulan böyle mi girip çıkacağız? Dışarıdan girilmiyor diyorum. Anlamıyor musun?
Atmadın mı sen şunu? Koymadın mı ya?
Atamazsın oraya.
Tamam hadi.
Atal, atılmıyor, atılmıyor. Düğme lazım.
Evet arkadaşlar yani e, bundan sonraki biliyorsunuz gelecek seride beşinci videomuzda sonra yani seride e, haritayı paylaşacağız arkadaşlar.
Ya böyle yanına atacaksın.
Bunu da tekrardan belirtelim. Ve abone olmayı da like atmayı da unutmuyorsunuz. Minecraft P indir nokta com'dan da e, bildiğiniz gibi A P K'ları oraya koyuyoruz arkadaşlar. Oradan da indirmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Bu arada Can bir şey söyleyeceğim ben.
Evet.
Oğlum böyle olmadı burası. Neyse düzeltirim orayı.
Tamam diyorum.
Şimdi skinimi e, merak eden arkadaşlar vardı.
Evet, ona da söyle.
Onu da ben bu videoda paylaşayım. Gelecek bölümde map paylaşım yapacağım çünkü. Bu videoda skinimi vereceğim ben. Onu da belirtmek istedim arkadaşlar. Bu da böyle olmaz yalnız, ben söyleyeyim.
Evet. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar.
Neyse burayı düzelteceğim.
Gelecek serilerde, gelecek bölümlerde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.